Evet efendim, Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. 12-3 Murat abicim, dile kolay 12-3 dokunulmazlığı kazandılar ve Furkan Kızılay'ın ismi çıktı dün geceki konseyde. Ayrıca dün geceki konseyde çok önemli açıklamalar da vardı. Acun Ilıcalı artık bu son konsey dedi ve bütün sistemin baştan aşağı değiştiğini ilan etti. Bundan sonra Survivor'da haftalık takımlar olacak. Her takımın birer kaptanı olacak. Aldım verdim sistemiyle transferlerini yapacaklar. Ayrıca bundan sonra düellolarda kadınlar ve erkekler birlikte mücadele edecek. Doğru mu? Ve aynı zamanda yazılabilecekler. Artık kadın erkek ayrımı diye bir ayrım yok. Her şey birleşti. Ve çok önemli bir bilgi daha. 3 dokunulmazlık oynanacak. Dördüncü kişi listenin en altındaki kişi olacak. Bakın bu da çok güzel bir bilgi. Yani Survivor'ın o hafta en düşük performanslı yarışmacısı kendini mecburen potada bulacak.
Hayırlısıyla yepyeni bir dönem başlayacak Survivor'da. Merakla bekliyoruz.
Açıkçası ben son 3-4 gündür bireyselliğe geçelim geçelim derken aslında yani ona yakın bir şey oldu. Neden? Hali hazırdaki giden sistemde isimler belli, nereye gittiği belli. Aynı senaryoyu izleyip izleyip duruyorduk. Şimdi bambaşka bir senaryo ve her hafta yeni takımlar.
Evet. O da çok
Survivor bu şekilde bir 6 ay daha devam edebilir mi?
Kaptanlar çıkacak. Biz de tahtaya çıkacağız. Hani öyle oluyor ya, biz takım seçimlerinde tahtaya çıkıp takımları değerlendiriyoruz.
Biz aynen öyle tabii ki. Doğru takımlar doğru mu Ya aslında benim en sevdiğim yerlerden biri yorumcularımızın.
Hangisi daha güçlü, hangisi daha güçsüz oldu. Abi o da çok güzel. Onu da dört gözle bekliyorduk. İnşallah Allah kısmet ederse o günlerde gelecek.
Ve bu arada şu bilgiyi de verelim. Hızlandırılmış tura geçtik şu andan itibaren. Yani 4 günde bir eleme olacak.
Evet.
Normalde haftada bir eleme oluyordu. Şimdi 4 günde bir eleme olacak. Yani 8 günde 2 eleme. Hani bir haftada tam 2 eleme olmasa da öyle oluyor.
Bütün yarışmacılarımız için hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Haklarında ne varsa olsun.
Artık son düzlüğe girdik. Survivor'da atlar burun buruna gidiyor.
Evet.
Bakalım kim kazanacak bu yarışı diyoruz.
Evet Furkan Dede.
Ama Murat abicim lütfen, lütfen, lütfen.
Evet.
Yani şimdi bu kırmızı takımın hakkını vermezseniz olmaz. Neden? Ya 2 dokunulmazlığı da 12-3 kazandı abi bu takım.
Sürklase ettiler.
Buyurun.
Kırmızı takımın hakkını tabii ki vereceğiz. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Kırmızı takımı bir kere alkışlıyorum. Gerçekten inanılmaz bir performans ve 12'ye 3 yenerek sürklase ettiler mavi takımı. Mavi takımı evet.
2 oluyor bu hafta 2. İkinci 12'ye 3.
Evet, ikinci 12'ye 3 ve kırmızı takım yenerken de mavi takıma baktığım zaman önce bir mavi takımı söyleyeyim. Mavi takım maalesef ve maalesef sıfır gücü. Sıfır gücünün kaptanı da kim? En önemli adam kim o takımda? Ogeday. En önemli kadın kim o takımda? Seda. Bunlar da sıfır gücünün kaptanları rolüne büründüler dün geceki oyunda. Çünkü neden? Ogeday 2'de 0. Sıfırcılara bak.
Seda 3'te 0, Furkan 2'de 0, Yunus Emre 2'de 0, Damla 2'de 0. Sıfırcılara bak. Ne ararsan var yani. Sıfırcı mı arıyorsun? Oh, mavi takımda dolu sıfırcı. Bu takımda görevini yapan Merve sadece 2'de 2, Batuhan 2'de 1. O da yarım görevini yapmış. Ama ve lakin diğerleri sıfır çekerek takımlarının bu sürklesesinde başrolü oynamışlar. Kırmızı takıma geliyorum. Kırmızı takımı cani gönülden tebrik ediyorum. Kırmızı takımda 2'de 2 yapanlar vardı. Önce onları tebrik edeyim. Kim bunlar? Özgür, Atakan, Hilmi Cem, Nagihan 2'de 2 yaptılar. Ama ve lakin 2'de 2 yapanları tebrik ederken takımda 3'te 2 yapan bir kadın vardı. O kimdi? Nefise. Dün gece Nefise'yi ben izlerken dedim ki kendi kendime, Murat Özarı, ey Murat Özarı, sen bu kadına neden bugüne kadar şiir yazmadın?
Aa.
Düşündüm. Dedim ki bu kadına benim bir şiir yazmam lazım. Ve dün geceki konuşmalarını izledim. Sadece yarışmalar değil Furkan Dede. Konuşmaları da beni benden aldı. İlerleyen dakikalarda o konuşmaları da vereceğiz.
Hepsini vereceğiz.
Ve ona kimler neler dedi. Kimler onun hakkında ne ithamlarda bulundu. Karşılarında beni bulacaklar. Merak etmesinler. Bugün Nefiseciğim. Çünkü Nefise benim gördüğüm kadarıyla şahsi fikrim Survivor'a bugüne kadar gelmiş geçmiş yarışmacılar içerisinde en dobralarından bir tanesidir. Nefise dobradır. Nefise'nin ne dediği bellidir. Nefise durup dururken kimse itham etmez. Bunların hepsi ortaya çıkmıştır. Birazdan konuşacağız. Ama ben önce bir görevimi tamamlamak istiyorum.
Tabii buyurun.
Neden dersen dün gece düşündüm. Murat Özarı dedim. Sana dedim artık bu kadınla ilgili ilham gelmesi lazım. Ve geldi.
Geldi.
Ver Sercan. Nefise. Nefise. Yine taktın yarışlarda 5. vitese. Rakiplerini devamlı ediyorsun sürklase. Seni izlerken kalıyoruz gerçekten nefes nefese. Atışlarda teslim ediyorsun. Ne atarsan at adrese. Keşke Survivor hiç bitmese. Seni sevenler hep seni izlese. Nefise!
Ay Murat abi, ne oluyor Murat abi?
Nefise!
Bütün Türkiye'nin şu anda tüyleri diken diken.
Yeter artık ya. Yeter artık ya. Yeter ya. Yeter kardeşim. Bu kadının hakkını versin herkes artık.
İnanamıyorum.
Nefise'nin hakkını herkes versin. Dobra bir kadın. Her şeyin alasını söylüyor bu kadın. Onu çekemeyenler var. Kıskananlar var. Buyurun söz sizde.
Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın,
Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.
kıskananlar çatlasın. Evet, bravo.
Kimler kıskanıyorsa onlar çatlasın.
<laughs> Evet, buyurun.
Evet.
Veriyorum Hanzade.
Abi bitti artık.
Tamam, teşekkürler.
Daha ne diyeyim?
Ne yapacaksınız abi?
Kelimeler kifayetsiz kaldı ha.
Gözlüğümü çıkarıyorum.
Birazdan Hazarfen gibi kanatları takıp uçacaksın diye düşündüm.
Tabii. <laughs>
Buyurun.
Hayır, sanki Murat abinin girişi biz dünkü oyundan sonra Murat abi sadece Batuhan'ın şiir yazdığı için eleştirmemişiz de ben Nefise'yle söze başlamak istiyorum dememişim de sen dün akşam bir kadın kahraman vardı o da Nefise'ydi demedin de İhsan da aynı şekilde Nefise'yi övmedi de gibi bir girişti.
Allah Allah.
Murat abicim, anlayamadım bu girişin sebebini.
Ben genel girdim, sizle alakalı.
Genel bir giriş, o sırada böyle hafif bir göz süzüş.
Genel. Genel bir hava var ya, o genel havayla ilgili.
Ya Murat abi, seni iyi tanıyoruz. Bize de bir göz süzdün. Nefise'yi tabii ki tebrik ediyorum. Dün daha da çok etmiştim. Yani dünden önceki günkü yarışla alakalı. Şimdi oyunla ilgili ne diyeyim? Denecek çok fazla bir şey yok. Çünkü hani bir takım komple sıfırcı, iki kişi hariç bir takımda sıfır yapan yok. Dolayısıyla Ogeday çok güzel bir açıklama yaptı. Güzel bir analiz. Kaybettikleri oyunların toplamında, yani bir oyun kazandılar mavi takım bu hafta, evet. Ama kaybettikleri oyunların toplamında 13 sayı alan bir mavi takım. Bu Survivor tarihinde bile az bulunur bir şey. 3 oyuna çıkıyorsun. 3 oyunda aldığın toplam sayı 13. Büyük bir çöküş var. Yani hiç sıfır yapmayanların sıfır yaptığı, Damla gibi bir yarışmacının 12'de 2 yaptığı bir hafta arkadaşlar. Damla dibe vurdu. Yani Aleyna'nın altında artık ve en kötü kadın yarışmacı, hiç beklemezdim. Yani Ogeday'dan 2'de 0 yapmasını ya da bu hafta 2 kere 2'de 0 yaptı, bir kere bir sayı aldı. Bunu hiç beklemezdim. Çok üzülürüm bu arada, toparlar mutlaka ama bu kadar başarılı bir sezonu son düzlükte bu noktada bitirmiyor olması lazım. Seda'nın da bu konsantrasyon kaybını yaşamıyor olması lazım. Yani çok iyi geldiler. Gerçekten üzülürüm. Özellikle Seda ve Ogeday'a üzülürüm. Hani çünkü onlar bence kaybettikçe kayıplardan etkilenen bir tarz yarışmacılar. Bunu Survivor yorgunluğuna da veriyor olabilirim. Yani hani hayatta her zaman böylelerdir demiyorum. Elbet kamçılıyordur onları başarısızlık. Ama şu an başarısızlıktan kamçılanan değil, <clears throat> başarısızlığın onları gitgide kamçıladığı, kötü anlamda kamçıladığı bir tutum ve psikoloji içerisindeler bence. Şimdi bu arada kötü bir takım vardı da diyemem. Bunu çok konuştular bu arada. Hani belki VTR'de izleyecek oluruz. Hani iyi geldiler, önde geldiler. Ama olmadı bir şekilde. Biri yapamadıkça biri daha yapamadı. O yapamadıkça bu da yapamadı gibi böyle domino etkisi var mavi takımda. Ne yazık ki bence var. Dünkü oyunda bunun tam tersi bir domino etkisi olmuştu. Yani bilmiyorum, dediğim gibi üzüleceğim tek şey, kırmızıları tebrik ediyorum zaten. Söylenecek hiçbir şey yok. Yani bu viteste son düzlükte devam etmiyor olmaları lazım. Umarım toparlarlar. Şimdi yeni kan, yeni can, takım karmaları, farklı enerjilerle sahaya çıkıyor olmak. Belki atıyorum Ogeday ve Seda'nın birbirinden ayrılması ikisine de ayrı ayrı iyi gelecektir. Belki bu hani böyle bir kara bulut var üzerimizde psikolojisini zaten o kara bulutu parçalayarak ve yeni bir takım kurarak elde edeceklerdir. Ve bireysel anlamda artık bundan şu saatten sonra üzüleceğim şey mavi takım olmaz çünkü bireyler olur. Bireysel anlamda yeni sistemin onlara yarayacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur.
Yani çünkü tabii ki herkes için bu iyi temennim ama hak edenin de haksızlığa uğramasını istemem. Hak eden de kim diye sorarsan yani Ogeday ve Seda'nın bu performanslı olmaması gerektiğini düşünüyorum. 5 ayın hakkını vermek lazım. Sezar'ın hakkı Sezar'a der Murat abi hep.
Buyurun İhsan.
Evet, çatırdamak, hatta çatır çatır çatırdamak üzere olan kırmızı takım <clears throat> bu haftaya damgasını vurdu. Halbuki dün bölüm başlarken eyvah eyvah içeride ne hesaplaşmalar var, neler konuşuluyormuş diye düşünürken kırmızı takım çıkıyor ve 12-3 gibi bir skorla dün akşamı kazanıyor. Aslında haftaya genel baktığımızda da 3 oyun kazandı. 47 galibiyet, 21-25 mağlubiyeti var. 47-25 çok önemli bir fark. Neredeyse iki katı. 3 tane adayı karşı taraftan çıkardılar. Hepsini tebrik ediyorum. Dün akşamın özelinde %100'le oynayan Özgür, Atakan, Hilmican ve Nagihan. Tebrik ediyorum. Bir tek Merve onlara cevap verdi. Çıktı oyunları kazanarak %100'le oynayan. Ama mavi takım zaten 3 sayı almış. Merve 2 tane, Batuhan 1 tane. Geri kalan hiç kimse sayı getirememiş. Burada tabii kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Yani kırmızı takım haftaya damga vurdu. Şunu merak ettim ama. Eğer dün akşam kaybetseydi kırmızı takım, o potaya gidilseydi, dünkü konuşmaların üstüne insanlar nasıl bir oylama sistemi yapacaklar, nasıl kimi yazacaklar? Gerçekten bunu çok merak ettim ve o benim merakım gömüldü gitti aslında. Ben eminim benim gibi düşünenler. Çünkü yani bölüm bir başladı. Hilmi Cem ona sallıyor, Atakan öbürüne sallıyor, Aleyna buna sallıyor. Oradan Nefise ile Nagihan başka bir şey söylüyor. Tek konuşmayan Özgür vardı. <laughs> Sercan'ın da bir konuşmaları var. Yani böyle bir takım çıkıp 12-3 gibi bir galibiyet aldılar. Tebrik ediyoruz. Çatırdamadılar. Kendilerini yeni sisteme attılar. Ben yeni sistemde şu an için çok fazla bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü bana göre örnek veriyorum, mavi takımdan biriyle kırmızı takımdan biri özellikle yeni kaptanlar olursa takımlarını kurarken yine eski arkadaşlarını, takım arkadaşlarını o takıma toplayacaklardır. Yani takımların şekli çok değişmeyecektir gibi geliyor bana. Ama tabii ki değişebilir. Örnek veriyorum, iki tane takım kaptanı olursa aynı takımdan, kırmızıdan. Attım şimdi Atakan'la Hilmi Cem. Takım kurmaya kalkarlarsa evet paramparça olurlar ama şimdi mesela bir tarafta Ogeday, bir tarafta atıyorum Nefise kazanırsa şeyi, kaptanlığı, o takımları kurarlarken sanki böyle geçmiş takıma dayalı bir takım kuracaklardır. Bana öyle geliyor. Çünkü geçmişte öyle oluyordu. O yüzden hani yeni sistemde de aslında mavi kırmızı yakın devam edebilir gibi geliyor bana. Ama bakmamız lazım. Kaptanlıkları kimin kazanacağı çok önemli. Oyunla ilgili fazla söylenecek bir şey yok. Aslında yani bir an önce adada konuşulan konulara dönmemiz lazım. Mavi takımın düşüşü inanılmaz. Yani bu takım aslında iflas etti bu hafta. Kötü değil. Baktığın zaman erkeklerin yüzdesine ve kadınların yüzdesine karşılaştırdığın zaman birbirleriyle erkeklerde özellikle ciddi bir fark var. Daha öndeler ama gel gelelim oyuna gelince hiç öyle olmuyor. Başka bir motivasyon eksikliği vardır belki mavide. Onu da aslında irdelemek lazım.
Şimdi öncelikli olarak sevgili Doğukan burada mı? Ondan bir ricada bulunmak istiyorum. Bizim önümüzde genel istatistik tablosu var ve bunun yanında yüzdeler yazıyor. Ama yüzdeler devamlı değişiyor. Ona göre sıralamanın da değişmesi lazım. Sıralama değişmemiş. Burada bazı hatalar var. Çünkü ben bir düzeltme yapmak istiyorum. Şu anda Nefise %64.04'lük performansıyla Nagihan'dan sonra en başarılı kadın yarışmacı pozisyonuna yerleşti. Seda'nın önüne geçti. Seda ile çıktığı maç sayısı eşitlendi. Hemen hemen. Yüzdesi de bir puan daha yukarıda. Seda ile Nefise'nin başa baş bir mücadelesi var. Nagihan evet birinci sırada ama oynadığı oyun sayısı arkadaşlarına göre yarı yarıya olduğu için onu bu değerlendirmenin biraz daha dışında tutuyorum. Ama bir Nagihan Karadere gerçeği de her zaman var olmuştur. Bundan sonra da Allah'ın izniyle var olacaktır diyoruz. Çünkü burada aynı zamanda ne gibi durumlar var? Mesela Hilmi Cem aslında Batuhan'ın üstünde, Atakan normalde Furkan'ın üstünde. Bu listenin düzeltirsek çok sevinirim.
Ben de Aleyna %28 ile oynuyor yazıyor ama <laughs> zaten bakmamışım.
Yani sen oraya bakıyorsun.
%28 oynuyor.
Yani orası başka bir yer zaten de ben şu genel skor tablosuna baktım.
Hani o yani.
Şimdi ben dünkü oyuna gelmek istiyorum. Benim dünkü oyuna ilgili konuşacak bazı şeylerim var. Ne gibi şeylerim var? Dün oyun başladı. Bu hafta mavi takımın ikinci defa 12'ye 3 kaybetme durumu söz konusu oldu. Şimdi mavi takımı değerlendirelim. Çok kemik kalmış bir kadro. Takımımızda ağırlıklar var, ağırlıklar var. Bunlardan kurtulalım. Bunlar giderse uçacağız, uçacağız, kaçacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Hani siz uçamıyorsunuz. Hiç uçuş yok şu anda, bir iniş var. Demek ki problem ağırlıklarda değil. Demek ki başka yerlerde başka problemler var. Demek ki zihniyette bazı problemler var. Dün bütün oyun boyunca mavi takım yarışmacıları başından sonuna kadar ve son kısmını ayrı değerlendireceğim. Biz her şeyimizi veriyoruz. Biz elimizden ne gelirse yapıyoruz. Yapıyoruz ama olmuyor. Yapıyoruz ama olmuyor. Her şeyi yapıyoruz. Bakın bu her oyun bitiminde aynı sohbet oldu. Yani tam 2 saat boyunca mavi takımın üyeleri bize, yani izleyenlere, biz bu oyunda her şeyimizi veriyoruz diye bir bilgi transferi <laughs> gerçekleştirmeye çalıştılar. Hayırdır? Sizin bununla ilgili bir şüpheniz mi var? Bir şüpheniz mi var ki 2,5 saat boyunca biz her şeyimizi veririz en az 1000 kere tekrarlayarak bize sunuyorsunuz? Sorun bu. Sizin bunda bir şüpheniz mi var?
Çok altı çizildi.
Bu kadar altı çizilmez ki.
Her seferinde, her oyun sonunda artık ben hani bir yerden sonra sıkıldım, dedim ki tamam şimdi yine oyun bitecek, yine kaybedecekler ve yine aynı şeyi bize söyleyecekler. Çok mücadele ediyoruz, deniyoruz, deniyoruz ama olmuyor. Tamam bu zamana kadar hep aylardır deniyorsunuz zaten. Bugün niye bunu bize devamlı vermeye çalışıyorsunuz? Var mı bir şeyler, var mı kafada? Varsa çözelim. Çünkü biz de yıllardır Survivor izliyoruz. Bence var. Var olduğu aşikar ama dile getirmiyorsunuz, mış gibi yapıyorsunuz. Kötü oyunculuklar. Bunlar kötü oyunculuklar. Aa öyle mavi takım arkadaşlar, kardeşler, pembe bir dünya falan filan, bu işleri de geçelim. Kırmızı takım nasıl kaynıyorsa mavi takım da kendi içinde kaynıyor. Dün oyun bitti. Merve ile Seda yarım saat ağladılar be. Yarım saat. Ya yarım saat siz niye ağlıyorsunuz? Merve niye ağlıyor yarım saat onu hiç anlamıyorum. Seda da niye ağlıyor onu anlamıyorum. Seda zaten hani asker gibi kadın. Hiçbir şeye ağlayacak bir kadın değil. Yani Furkan potaya girmiş. Seda'nın da çok umurundaydı Furkan'ın potaya girmesi. Neden ağlıyor yani yarım saat? Oyun bitiyor, ağlıyor, oradan geliyor, ağlıyor. Seremonide ağlamaya devam. Seremoni oluyor, oyun bitiyor. Hani gözyaşları devam akıyor yani böyle akıyor. Yarım saat ya ağladı. Bir ağlayacağı varmış yani demek ki. Veya Furkan kardeşlerinin potaya girmesine çok içerlemişler. Çok üzülmüşler. Derbeder oldular yani. Derbeder oldular dün gece hepsi birlikte. Maalesef ellerinden gelen her şeyi yaptılar ama olmadı. Ama olmadı maalesef diyoruz. Furkan'a buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ve bir tek Batuhan Karacakaya'yı burada tebrik etmek istiyorum. Neden diyecek olursanız kendisi röportajda aslında doğruyu söylemeye çalışıyor. Ben Özgür'ü rakip olarak istemiyorum dedi adam. Evet dedi yani. Hani diyemiyor, dili varmıyor da Furkan'ı istiyorum diyor adam. Ama Furkan'ı da istemiyorum tamam diyor. Haklı. Adama ben haksız diyemiyorum ki. Özgür diyor buranın en problemli yarışmacısı. Ben Özgür'le oynarken ciddi konsantre olmam lazım, kaybedebilirim diyor. Rica etsem Batuhan'ın o röportajını bir verebilir miyiz sevgili yönetmenimizden rica ederim. Bakalım Batuhan neler söylemiş.